Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her şeyi bilen kadın olarak yine sorularınızı cevaplamaya devam ediyorum. Gelen sorulardan bir tanesi şu: aldatıldığımızı nasıl anlarız? Aldatıldığınızı eğer çok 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 seviliyorsanız anlarsınız. Eğer ortalama seviliyorsanız anlama ihtimaliniz var. Eğer çok da sevilmiyorsanız hayatta anlamazsınız. <laughs> Çünkü çok seven biri kendini ele verir. Çünkü ortalama seven biri durumu idare eder. Çünkü sevmeyen biri umursamaz. Ama siz zaten onun umursamazlığına alışkın olduğunuz için çok bir şey fark etmezsiniz. Çok basit. Basit. Elbet bir gün buluşacağız. <laughs> Zeki Müren'i burada saygıyla anıyorum ve sevgiyle. Aldatmayın. Aldatacaksanız yapmayın. Hele bir yaştan sonra hiç o işlere girmeyin. Bence. Bence aldatmanın bir yaşı var. Eğer o yaşta aldattıysan ve yakalanmadıysan tamam. Ama bir saatten sonra aldatmaya kalkarsan o zaman sende bir problem var demektir. Çok saçma oldu. Köpek bile gitti. Kanalıma hoş geldiniz.